Değerli arkadaşlar merhabalar. İngilizce hikaye kitabı okuma etkinliğine tekrar birlikteyiz. Bu videomuz serisinde İngilizce metin okumaya çalışacağız. Yani basit düzeyden zor düzeye doğru böyle bir oynatma listesi hazırlayacağım. Herkese kolaylıklar diliyorum. Başlıyorum arkadaşlar.
I love singing and I love books, so I'm very happy. My weekends are very exciting, but I enjoy my weekdays too. I'm lucky. I live near the bookstore and I don't start work until ten A M Every morning I get up at eight, make breakfast, and watch the news on T V. Then I walk to work. I'm very busy all day. I help people find the books they want. At lunchtime, I get a sandwich from the deli, and I often go to the gym. I usually finish work at five thirty p m, but on Tuesday and Thursday evenings, I work very late, until ten thirty. I never cook after work. I'm too tired. I sometimes like going to the little restaurant near my apartment. Saturday mornings, I go shopping and clean my apartment. I don't eat dinner on Saturday and Sunday evenings because I'm too excited. I like singing, but I'm always nervous before the show.
Evet. Değerli arkadaşlar tekrar başa geliyorum. Sesi dinledik. Şimdi buradan başlamaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. Hmm, I love singing. Şarkı söylemeyi seviyorum. And I love books. Kitapları seviyorum. So I am very happy. Bu nedenle çok mutluyum. My weekends are very exciting. Hafta sonlarım oldukça heyecan verici. But I enjoy my weekend weekdays too. Fakat aynı zamanda hafta içi günlerim gün, günleri, günlerinde de yani eğleniyorum. Değerli arkadaşlar, weekdays yani hafta içi, weekends hafta sonu. Week, weekdays yani hafta içi günlerimde de eğleniyorum. I'm lucky, şanslıyım. I live near the bookstore. Bir kitapçının yani kitapçının yanında yaşamaktayım. And I don't start work until ten A M. Ta saat ona kadar işe gitmiyorum. Yani çalışmıyorum. Saat ona kadar işe gitmiyorum. Yani sabah saat ona kadar işe gitmiyorum. Every morning, her sabah I get up at eight o'clock. Her sabah saat sekizde kalkarım. Make breakfast, kahvaltımı yaparım. And watch the news on T V ve televizyonda haberleri izlerim. Then sonra I walk to work. İşe yürürüm. I'm very busy all day. Bütün gün çok meşgulüm.
I help people find the books they want. İnsanlara bulmak istedikleri kitabı bulmak için yardım ederim. I help people find the books they want. Yani ben, ben insanların istediği kitapları bulmada yardım, onlara yardım ederim anlamında arkadaşlar. At lunchtime, e, yani öğlen yemeği sırasında I get a sandwich, bir sandviç alırım from the deli, yani deliden bir sandviç alırım. And I often go to the gym. Ve devamlı olarak da bu jimnastiğe giderim anlamında, yani sık sık jimnastiğe giderim. Değerli arkadaşlar, böyle bir çeviri içerisine girdim. Şimdi diğer sayfaya geçtim. Evet, buradayım. I usually finish work at half past five P M. Arkadaşlar bu P M yani öğleden sonra anlamında. Yani, yani evet öğleden sonra, öğleden önce A M anlamında arkadaşlar. I usually finish work at e, half past five P M. Yani ben genellikle yani genellikle işimi beş otuzda bitiririm. Yani işi beş otuzda bitiririm. But on Tuesday, Tuesday and Thursday, fakat salı ve perşembe akşamları I work very late. Yani biraz geç kalırım. Yani çok geç kalırım. Until half past ten o'clock. Yani ta ki saat on otuza kadar. I never cook after work. İşten sonra e, yani işten sonra ben hiç yemek pişirmem. I'm too tired. Yani çok yorgun olurum. I sometimes like going to the little restaurant near my apartment. Bazen benim bulunduğum apartmanın kenarında, yani yanında bulunan küçük restoranlara gitmeyi severim bazen. Saturday mornings, cumartesi sabahları I go shopping. Alışverişe giderim. And clean my apartment. Ve bulunduğum daireyi, mesela yani yaşadığım daireyi temizlerim. I don't eat dinner on Saturday. Yani cuma akşamları arkadaşlar, akşam yani cuma günleri akşam yemeği yemem. And Sunday evenings because I am too excited. Aynı şekilde mesela yani pazar akşamları da yemem. Because I'm too excited. O günler çok heyecanlı olurum. I like singing. Şarkı söylemeyi severim. But I'm always nervous before the show. I like singing but I'm always nervous. Fakat şovdan önce, demek ki yani o gün bir yerde sahne mi alıyor zannedersin? I like singing but I'm always nervous before the show. Yani şovdan önce her zaman, yani daima heyecanlı olurum. Yani gergin olurum anlamında söylüyor. Değerli arkadaşlar, bu bölümü bitirdim. İşte ikinci bölüme geçeceğiz. Bunu da sonraki bir videoda evet
Lisa Parsons is thirty-two years old and lives.
hazırlamaya çalışacağım.